Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda markalaşmaya karar verecek girişimciler için ağırlıklı olarak işin en zor ve en sancılı kısmını oluşturan manevi maliyetleri incelemiştik. Bu daha çok geleneksel çalışma yöntemleriyle yetişmiş yerli girişimcilerimizin markalaşma yolunda karşılaşacakları kendi psikolojik engelleriyle ilgiliydi. O psikolojik engeller girişimcinin daha sonra bakış açısını değiştirirken karşısına çıkacak zorlukları anlatıyordu. Yalnız burada bir noktayı tekrar hatırlatmakta yarar var. Markalaşma kavramı ile ulusal çapta ve uzun ömürlü bir marka yaratılmasını kastediyorum. Bu bölümde önce işin kazançlar tarafına kısa bir göz atacak, daha sonra da markalaşma kararı verebilmek için önceden bilinmesi ve yapılması gereken işleri ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Markalaşma projesinin yatırım tutarı işte bu işlerin karşılığı olan maliyetlerden oluşacaktır. Şimdi dilerseniz kısaca markalaşmanın getirdiği kazançlara geçelim. Profesyonel yöntemlerle yaratılıp pazara sunulan ve profesyonel sistemlerle yönetilen bir marka şu kazançları sağlar. Maddi açıdan kazançlar. bir. Pazara giriş ve tutundurma aşamalarında başarı şansı çok yüksektir. Çünkü çıkacak güçlüklere karşı hazırlıklarını tam olarak yapmıştır. Kritik olan o başlangıç döneminde hatalı bir adım atarak yara alma olasılığı düşüktür. iki. Rakiplere göre ortaya koyduğu farklılaşma ile müşterilerinin zihinlerinde etkili bir imaj yaratır ve bu imajı daha sonra korumada zorluk yaşamaz. üç. Rakiplerinin yetersiz kaldığı alanlarda ortaya koyduğu üstün özellikleriyle yeni müşteriler edinmesi kolaydır. dört. Uyguladığı modern yönetim sistemleri sayesinde müşterilerinin değişen ihtiyaçlarını zamanında saptar ve onlara süratle cevap verir. beş. Profesyonel pazarlama yönetimi sayesinde rakiplerinden kolayca pazar payı alır. altı. İstikrarlı, istikrarlı ve güvenilir olması nedeniyle yeni kazandığı müşterilerini elinde tutar ve kısa zamanda sadık müşteriler haline dönüştürür. Bu da satışlarda istikrar sağlar. yedi. Sadık müşterileri kısa zamanda onun en iyi tanıtım aracı haline gelir. Onların sosyal çevrelerinde tavsiye edilen bir marka olur. sekiz. Rakiplerden gelebilecek herhangi bir atağı karşılamada ve gereken şekilde cevaplamada zorlanmaz. dokuz. Pazarın gelişerek büyümesi halinde mevcut pazar payını büyütmesi daha kolay ve hızlıdır. on. Uzun dönemde getireceği düzenli karlarla şirketin en güvenilir finans kaynağı olur. on bir. Birden fazla ulusal markası olan girişimcinin şirketi katlanarak büyür.
on iki. Güçlü bir ürün markası onu üretip pazarlayan şirketin de imajını ve değerini yükseltir. on üç. Ulusal bir marka uzun dönemde dış pazarlara yönelme ve oralarda da tutunup büyüme fırsatları verir. Küreselleşmenin yolunu açar. Markalaşmanın en önemli yararı ise şudur. Ulusal çapta ve uzun ömürlü bir marka yaratmaya karar veren şirket, kaçınılmaz şekilde kurumsallaşmak zorundadır. Başka bir deyişle böyle bir markalaşma, kurumsallaşmayı zorunlu kılar. Kurumsallaşma ise şirketin değerini yükseltir, kalıcılığını garanti altına alır. Bu cümlenin tersi de doğrudur ve istisnası yok denecek kadar azdır. Pazara başarıyla giriş yapan ama kurumsallaşamayan bir şirket ulusal çapta ve uzun ömürlü bir markaya sahip olamaz. Bir süre sonra o marka pazarda imaj ve pazar payı kaybına uğrar, silikleşir, yok olmaya doğru gider. Çünkü dünyada kurumsallaşamayan şirketlerin yüzde doksan sekizi üçüncü nesilde parçalanıyor veya yok oluyor. Şimdi de manevi açıdan kazançlara bakalım. bir. Girişimcinin ticari risklerini azaltır, geleceğini güvence altına alır. iki. Girişimciye farklı bir pazarda daha markalaşma yatırımı yapma cesareti verir. üç. Şirket çalışanlarında takım ruhunun güçlenmesine, onların kariyerlerinde gelişme sağlamalarına ve refah düzeylerinin artmasına neden olur. Bu da sadık personel sayısını yükseltir. Şirketin büyüyen organizasyonu için potansiyel kadrolar yaratır. dört. Geliştirdiği sosyal sorumluluk projeleriyle yeni müşteriler edinir. Sadık müşteri sayısını artırır. beş. Şirketine daha kaliteli tedarikçilerle çalışma olanağı yaratır. Mevcut tedarikçilerini ise daha profesyonel yöntemlerle çalışmaya ve uzun dönemde daha kaliteli hizmet vermeye zorlar. altı. Şirketine daha kaliteli dağıtım kanalları ile çalışma yolları açar. Mevcut dağıtım kanallarında ise kalıcı güven oluşturur. yedi. Güçlü ulusal markalara ve önemli pazar paylarına sahip olan şirketler, bulundukları pazarlarda, sosyal çevrelerinde, ülke ekonomisinde ve hatta siyasi çevrelerde söz sahibi olurlar. Sevgili arkadaşlar, eminim ki güçlü bir markaya sahip olmanın getireceği bu saydığım maddi manevi kazançların çoğunu sizler de biliyorsunuz. Ancak ilerleyen dönemlerde dünyaya yaşanmış, dünyada yaşanmış bazı örnek olayları sizlerle paylaştığım zaman burada kuru bir söz olarak geçen o kazançların ne kadar büyük sonuçlar doğurabildiğini görerek şaşıracaksınız.
Dilerseniz şimdi de pazara girişten önce yapılması gereken işlere geçelim. Pazara girişten önce yapılacak işler. Girişimcilerimizin zihinlerinde doğan iş fikri genellikle ilgili pazar hakkında daha önce kendi olanaklarıyla gözlemleyip edindikleri bilgi kümelerine dayanır. Bunların arasında doğru, yanlış veya şüpheli olan bilgiler birbirine karışmış halde bulunurlar. Başarılı girişimcinin tipik özelliği bu karışık haldeki bilgi kümelerinin içinde saklı olan iş fırsatını görme ve hissetme yeteneğidir. Ancak genellikle bundan sonra atacağı ilk adımda, yani daha işin başında bu konuda yapılabilecek en büyük hatasını yapar. Gördüğü fırsatı kaçırmamak için acele eder. Kısa bir hesap, hesap kitaptan sonra kafasındaki iş fikrini hemen somut bir ticari faaliyete dönüştürüp para kazanmak hayaliyle harekete geçer. Böyle bir durumda ona göre en önemli şey işe bir yerden başlamış olmaktır. Daha sonrası nasılsa kendiliğinden gelecektir. Kulaklarında yankılanan kervan yolda düzülür atasözümüz de zaten ona ne kadar haklı olduğunu fısıldamaktadır. Oysa böyle başlayan bir iş eğer basit bir alım satım işi değil de rekabetin yoğun olduğu bir pazarda üretim ve satış yapılmasını gerektiren bir iş ise markalaşmak şöyle dursun, o işin uzun süreli bir başarı şansı bile neredeyse hiç olmayacaktır. Arkadaşlar, daha önce üçüncü videomuzda vurgulamaya çalıştığım önemli bir noktayı burada tekrar hatırlatmak istiyorum. Ülkemizin küresel boyutta bir markasının olmayışının ana sebeplerinden biri de işte çoğu girişimcilerimizde bulunan bu sabırsızlık hastalığıdır demiştim. Ulusal veya küresel çapta bir marka yaratmak birçok şarta bağlıdır ama her şeyden önce uzun dönemli bir işe soyunmak demektir. Bu da büyük bir kararlılık ve sabır ister. En önemlisi de farklı bir bakış açısı ister demiştim. Az önce anlattığım sabırsız girişimcimizin doğru davranışı, gördüğü o iş fırsatını hiç acele etmeden profesyonelce ele alıp değerlendirmek ve ne yapacağına ondan sonra karar vermek olmalıydı. Şimdi sizlerin şöyle dediğini duyar gibiyim. Ülkemiz ekonomisinin yıllardır bilinen istikrarsız yapısı bütün iş dünyamızı yakından etkiliyor. Olumsuzlukların çok olduğu bu dünyada iş fırsatlarının sayısı da gittikçe azalıyor. Zaten nadir karşılaştığımız bir iş fırsatını hemen değerlendiremezsek bir başkası kapıyor. O halde acele etmekten daha doğal ne olabilir?
Ben de diyorum ki bir durup nefes alın. O iş fırsatını önünüze koyup on kere düşünün. Evirip çevirin. Hesap kitap yapın. Hem de bu hesabı çok iyi yapın. Profesyonelce yapın. Sonunda içinize sinerse o işe başlayın. Yoksa bırakın gitsin. Aksi halde o iş sizin için bir fırsat değil, tuzak olacaktır. Her şeyden önce şuna yürekten inanıp inanmadığınızı sorgulamanızı istiyorum. Herhangi bir endüstriyel alanda pazara girmek, rekabet arasında bir yer açmak, belli bir pazar payı almak ve bu işten uzun sürede düzenli şekilde para kazanmak istiyorsanız, bunun en iyi yolu o pazarda yeni bir marka yaratmaktır. Evet diyorsanız, bu cümleye gerçekten inanıyorsanız, düşündüğünüz iş fikrini bütün boyutlarıyla ortaya koyup ticari değerlendirmesini yapmak için kapsamlı bir proje dosyası hazırlamalısınız. Bu dosyaya girecek bilgileri ve yapacağınız işleri önce çok basit anlamda sıralayalım. İlk olarak pazar, müşteriler, rakipler, dağıtım kanalları ve tedarik, tedarikçiler hakkında yeterli miktarda güncel ve güvenilir bilgi toplamak, toplamalısınız. İkinci olarak pazarın ve rakiplerin geleceği hakkında bazı tahminler yapmalısınız. Üçüncü olarak ürününüze ve onun marka konumlandırmasına karar vermelisiniz. Dördüncü olarak pazarda ulaşmayı düşündüğünüz hedeflere uygun olacak şekilde şirketiniz için satın alma, üretim, stok ve satış tahminleri yapmalısınız. Beşinci olarak bu iş için gereken yatırım tutarını hesaplamalısınız. Ve altıncı olarak bütün bu hesapların sonucunda o işten ne kazanacağınızı gösteren finansal tabloları hazırlamalısınız. Hepsi bittiğinde proje dosyanız artık bu iş fırsatını değerlendirmeniz ve karar vermeniz için son şekline gelmiştir. İşte bu dosyada belirtilen işlere ve finansal tablolara bakarak o pazara girip girmeme kararı vermelisiniz. Karar olumlu yönde olursa o proje bu kez yeni markanın pazara sunumu için gerekli diğer işleri de kapsayan yeni bir projeye dönüşür ve uygulamaya geçilir. Bu basit özetten de anlaşılacağı gibi belirtilen çalışmaları yapmak biraz zaman alacaktır. Hiçbiri hemen bir çırpıda hazırlanabilecek türden bir iş değildir. Özetin ayrıntılarında neler olduğunu, o işlerin nasıl yapıldığını gelecek videomuzda işleyeceğiz. Videolarımın devamı için destek olmayı düşünürseniz lütfen beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.